1994-1995 sezonunun 12. haftasındayız. Lider Beşiktaş'ın 5 puan gerisinde 6. sırada yer alan Fenerbahçe 10. sıradaki Altay'ı konuk ediyor. 5 Kasım 1994 günü Kadıköy'de oynanan maçın hakemi Bülent Yavuz.
Biliyorsunuz ligin en çok beraberlik alan takımınısınız. Hedefiniz ne? Beraberlik mi, galibiyet mi İstanbul'da?
Bizim İstanbul'a geldik. İyi futbol ilk önce. Bir çıkışımız var. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Geçen hafta tabii Fener de farklı bir skor elde etti. Biz de farklı bir skor. İyi bir maç olacak. Amacımız kesinlikle puan.
Teşekkürler. Sayın Çetiner, bugün Fenerbahçe karşısındasınız. Beşiktaş önünde iyi bir oyun vardı ama 1-0 kaybettiniz. Bugün neler yapacak Altay?
Şimdi Altay birkaç maçtır, birkaç haftadır hakikaten çok iyi oyunlar oynuyor. Bunları skora yansıtamıyor. Biz son 3 maçımızda hakikaten çok iyi bir oyun oynadık. Bugün de bu oyunu devam ettirmek istiyoruz.
Kaleci Şanver görüntüde, ilk düdüğü çalma hazırlığı içerisinde Bülent Yavuz ve Fenerbahçe başlıyor. Tekrar Toprak. Şimdi Kemalettin. Feyyaz göğsünü aldı. Faul bekliyor. Hakem devam diyor. Şehmuz kafayla Müjdat kafayla vurmak istedi ama Atakan kaptığı topu götüremedi. Bir anda bir hata ayağıyla karşılayabileceği topa Müjdat başıyla yerden yaklaşık yarım metre önünde müdahale etmek istedi. Offside yok. Sağ kanattan atak gelişiyor. Orta ceza sahasına doğru Oğuz ortaya çeviriyor. Ters bir vuruş ve gol. Top ağlara gidiyor ve gol oluyor. Ters bir vuruş, top ağlara yolluyor. Osijek sevinç içerisinde, Yılmaz Yücetürk sevinç içerisinde. O gelen, sert gelen topa o bölgede kimin dokunduğunu görmek mümkün değil. Ama şu anda yavaşlatılmış gösterimde Raşit Çetiner pozisyon öncesinde yerinden kalktı yan hakeme doğru. Bu bir offside işareti yaptı ama hakem devam dedi. Devam sonrasında gol geldi. İşte pozisyon görüntüde offside yok. O bölgeden süratle gelen Fenerbahçeli futbolcu ve topa bu bölgede Oğuz'un vuruşunda topa Yuri dokunuyor sanıyorum. Top ağlara gidiyor ve gol oluyor. Hayır, Müfit. İşte bir kez daha Müfit topu kendi kalesine yolluyor. Maçın 11. dakikasında gol Müfit'ten, Müfit'in kendi kalesine attığı gol ve bu golle Fenerbahçe 1-0 önde.
Çeşitli açılardan gol görüntüye geliyor değerli seyirciler. Geçtiğimiz yıl Altay formasında başarılı maçlar çıkaran ve o maçların sonrasında Fenerbahçe'ye transfer olan Toprak, eski takımına karşı mücadele verirken gelişen atakta bıraktı. Toprak ortasını yaptı. Ceza sahası Aykut arka tarafa açıldı. Nielsen şut pozisyonunda. Nielsen şut defanstan havalanıyor top. İndiği yer kale sahasının hemen dışı. Gol pozisyonu vuramıyorlar. İkinci hamle, bir kafa darbesi daha. Orhan havalandı ve kalabalık defans tehlikeyi uzaklaştırıyor. Tahir'in pası tekrar Yuri'ye. Müjdat. Yuri'nin boşalttığı yerde kimse yok. Şimdi Aykut'un olduğu noktaya doğru offside yok. Aykut sokuluyor içeri doğru. Fenerbahçeli de yok ama. Aykut ortasını uzak noktaya doğru yapıyor. Evet, Feyyaz çok uzakta yalnız kaldı. İşte Feyyaz ve Aykut görüntüye geldiler. Aykut'un ortası sadece Feyyaz var. O da en uzaktaydı. Fenerbahçe bu bölgelerde ani ataklarda çoğalabilirse ikinci gol şansı artacak. Uzaktan sert bir vuruş ve top dışarı çıkıyor. Nefis bir vuruş. Harika bir vuruş Kemalettin. O bölgeye geldi. Mükemmel vurdu. Top direğin az farkla yanından dışarı çıktı. İşte bu vuruş. Nielsen kaçırıyor şu anda Fenerbahçe'de Aykut'u. Aykut bir anda kademe kayboldu Altay savunmasında. Feyyaz top istiyor. Aykut'un pası içeriye Oğuz'a. Oğuz şut pozisyonu arıyor. Şutunu atıyor kaleci Şanver. Oğuz birinci hamlede vursa böyle daha açıktı ama bir anda rakip kapatınca döndü. Ceza sahasının dışından vurmayı denedi. İşte iki futbolcunun yanından şöyle görüş açısını topu alan Özgür. Şimdi Toprak. Feyyaz sağ tarafında Kemalettin ön tarafa çıktı. Kemalettin içeri doğru geliyor. Kemalettin'in pası geçerse geçti. Gol pozisyonu. Şutunu atıyor kalecinin kucağına Aykut. Aykut kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda kalecinin üstünden kaldırmak istiyor. Düşüncesi iyi ama kaldıramıyor. İşte net pozisyon bu pozisyon. Şanver ikinci Fenerbahçe golüne izin vermiyor değerli seyirciler. Maçın 35. dakikasında. Şimdi Feyyaz. Oğuz boş alana doğru çıktı. Oğuz'a geldi top. Oğuz topu aldı. Oğuz ceza sahasında şut pozisyonu önü açık. Oğuz vuruyor ve gol. Oğuz vuruyor ve gol. Biraz önce yapamadığını şimdi yapıyor. Topu ağlara gönderiyor. Dakika 36. Fenerbahçe 2, Altay 0. Biraz önce aynı pozisyonu denemişti ama olmamıştı. Oğuz bu sefer, Kaptan Oğuz güzel oyununun semeresini 36. dakikada attığı golle görüyor ve Fenerbahçe 2-0 üstün duruma geliyor Altay kalesinde, Altay karşısında.
Altay Teknik Direktörü Raşit Çetiner üzgün. İşte 3 oyuncuyu bir anda karşısında aldı. Onların arasından topa vurdu ve Fenerbahçe'nin ikinci golü. Şimdi Atakan, Fenerbahçe toparlandı. Oğuz'un dar alanda pası ama arkasından yapılan hareket faul kaptan Oğuz'a. Bu sert bir faul. Büyük Ahmet ve Fenerbahçe'nin ikinci gol sonrasındaki sevinci, Kaptan Oğuz'un tebrikleri kabul edişi görüntüye geliyor. Bülent, Oğuz ve Aykut iniyor top. Kafayı vuran Şeyhmuz. Topun indiği yerde Tayfur var. Hemen yanında Toprak. Tayfur orta hazırlığında. Tayfur ortasını yaptı. Kafa. Topun indiği yerde Nielsen. Bir pas. Ceza sahası Bülent ortaya doğru çeviriyor. Kafayı yine Orhan vuruyor. Sekmedi ve topa ikinci müdahale yapan Özgür topu kornere yolluyor. Fenerbahçe yüksek toplarla delme düşüncesinde ve onlar başarı getirmedi. Şimdi Nielsen şut pozisyonunda vurmadı. Gol durumunda ceza sahasında uzaklaştırıyor defans. Sol ayağına topu alıp öyle vurmak istedi. Şeyhmuz ceza sahası içinde mi dışında mı? Şu anda o pozisyonu kestiremedik. Ama Şeyhmuz'un bir elle müdahalesini yakalıyor arkadaşlarımız ve bu Altay'ın bu atağından da sonuç gelmiyor. Guryev. Özgür'ün ortası. Kafa ve top ağlarda gol. Evet, top ağlara gidiyor ve Altay öne geçiyor. Atakan o noktaya gitti ve kaleci Rüştü. Evet, ilk başında bu hatayı şu ana kadar iyi dedik, güzel dedik. Ama bu pozisyonda bir hata yapıyor ve Altaylı oyuncu Atakan da topu kafayla ağlara gönderiyor. Raşit Çetiner şu anda ümitleniyor. Ozyek herhalde yapılan hatanın büyüklüğünden ötürü yerine gidiyor. İşte bu pozisyonda Atakan kafayı koyuyor. Şander'in önünde topu ağlara gönderiyor. Maçın 44. 43 diyelim. 43. dakikası Atakan skoru 2-1 yapıyor. İşte Atakan'ın golü. Oraya kadar çok daha önce çıkması lazım. Atakan'ın oraya gelmesini beklemesi lazım Rüştü'nün. Kemalettin top istiyor. İçeride Feyyaz'a. Feyyaz topu kaldırdı. Toprak koşuyor. Onunla beraber Şeyhmuz. Ortaya çevrilen top Orhan karşılıyor. Uçe. Oğuz içeriye. Gol pozisyonu. Aykut'tan ince vuran ve topu son anda korner. Evet, top içeri gireceği anda Guryev topa dokunuyor ve topu kornere yolluyor.
İşte pozisyon görüntüde. Kalecinin de müdahalesi. Önce Guriev, daha sonra kaleci Şanver. Köşe vuruşu kullanıldı. Bülent ortasını yaptı. Kafayı yine Orhan vuruyor. Bütün yüksek toplar Altay savunmasında Orhan'da. Oğuz. Offside mı? Hayır değil. Hakemin bayrağı bize göre hatalı. Arkadaşlarımız bu açıdan gösterebilirlerse daha iyi bilgi sahibi olacağız. Şu pozisyonda 6 numaralı oyuncu. Evet, Fenerbahçe'nin Altay'la mücadelesi sürüyor. Toprak. Aykut. Yatarak bir müdahale yapan Tahir. Yuri. Şeyhmus. Bir pas. Offside yok. Sağ tarafta Aykut topla buluştu. Ortaya doğru Feyyaz'a kaldırıyor. Feyyaz gol pozisyonu. Feyyaz ve top üst ağlarda kalıyor. Feyyaz bunun gibi sayısız gol atmış olan Feyyaz inanılmayacak bir şekilde topu üstten dışarı yolluyor kalecinin üstünden aşırma düşüncesinde. Aslında sert bir kafa darbesi Fenerbahçe'ye 3. golü getirebilecekti. İşte pozisyon. Bir sağa bir sola sallanıyor. Hakemin kararından memnun değil. Ve şimdi Tahir. Feyyaz bıraktı Nielsen. Nielsen'den Bülent. Bülent ceza sahasına sokuluyor. Bülent ceza sahasına girerken vuruyor. Kaleci Şanver. Evet, Bülent'in pozisyonu. Şimdi topun arkasına Tahir geçti. Ceza sahasında 6 Altaylı oyuncu var. Fenerbahçe'de Aykut dışında bütün Altaylı savunmada. Bir kafa ve son anda topu dışarı atan futbolcu Rüştü. Gerçekten önemli bir pozisyondu. Rüştü topa dokundu mu dokunmadı mı? Raşit şu anda alkışlıyor. Pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Hayır, direk. Direğin üstüne vurup dışarı çıkıyor top. Rüştü'nün müdahalesi yok. Bu kritik pozisyon tekrar görüntüye geliyor. Evet, Mecnur şimdi Fenerbahçe'de oyuna girecek. Ali Nail'den sonra Mecnur da oyuna dahil olacak. Feyyaz. Uçe. Oğuz çok güzel bir pas attı sol tarafa. Nielsen topla buluştu. Ceza sahasında sert vuruyor yandan dışarıya. Oraya bir ayak gelmedi Fenerbahçe'den. Nielsen çok güzel bir pas aldı Oğuz'dan. Kaleye paralel giden topa bir ayak değmedi. İşte pozisyon görüntüde. Müfit'in açılmasını istedi. Evet, topu atışını yapıyor. Top yandan dışarıya. Nielsen herkesin beklemediğini yaptı. Bu bir serbest vuruşlu topu doğrudan kaleye yolladı. Ve de top direği sıyırarak dışarı çıktı.
Bütün yüksek topları Orhan vurdu. Yuri ve karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Bülent Yavuz maçı bitiriyor. Altay Teknik Direktörü Raşit Çetiner. Görüntüde ve maçın sonu sevgili seyirciler, İstanbul Fenerbahçe Stadında Fenerbahçe ile Altay'ın mücadelesinde 3 gol var. 2 gol Fenerbahçe'den, 1 gol Altay'dan.
Feyyaz, ikinci yarıda özellikle forvette çok sıkıştınız. Bunun sebebi ne sence?
Ya tabii Altay güçlü bir ekip. Son Beşiktaş maçında da gayet iyi mücadele ettiler. Bugün fazla pozisyon bulamadık ancak önemli olan 3 puan, 3 puan aldık. Galip olduğumuz için mutluyuz.
Forvette yalnız kalıyor musunuz Aykut'la? Yani orta saha pek tamamlamıyor gibi.
Ya tabii her zaman forvette her zaman pozisyon bulunamaz. Yani bazı maçlar mutlaka sıkacak. Bazı defanslar mutlaka iyi defans yani. Her zaman pozisyon bulunamaz, gol atılamaz. Ama önemli olan 3 puanı kazandık.
Teşekkürler.